Sabah açtığımızda fark ettik 9 gibi. Video görüntülerinden baktığımızda sabah 7.30 sıralarında bir araç yanaşıyor galerinin önüne. Normal galerinin arabası gibi yanaşıyor. İçinden iki kişi iniyor. Bu aracı soymaları 40 saniye. Görüntülerde var zaten. Diğer aracımızın önüne yanaşıyor ondan sonra aynı araç. Onu da 1 dakika 10 saniyede onu da soyuyorlar. Yani toplam 4 dakika içerisinde ortalama şu an bize verdikleri zarar 100 bin lira gibi bir rakam.